Her zaman eylemlere sahne olan İstiklal Caddesi ve Taksim Meydanı'nda bu sefer karnaval havası vardı. Brezilya, Meksika, Bulgaristan ve daha birçok ülkeden gelen halk oyunu ekipleri renkli görüntüler oluşturdu.
Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali işte bu görüntülerle başladı. Festivale katılan dansçılar yöresel kıyafetleriyle İstiklal Caddesi'ni renklendirdi.
Festival kapsamında Brezilya'dan Arjantin'e, Slovakya'dan Bulgaristan'a 30 ülkeden dansçı Taksim Meydanı'nda bir araya geldi.
Festival Büyükçekmece'de gerçekleştirilecek ama hedef Türkiye'nin kültürel özelliklerini tanıtmak.
Ülkemizin en büyük festivali, dünyanın 2010-2011 en iyi festivali. Ülkemizi, İstanbul'umuzu tanıtmaya devam ediyoruz. İstanbul halkına ve Büyükçekmece halkına çok güzel kültür ve sanat örnekleri vermeye devam ediyoruz.
Yürüyüş sırasında Taksim'de bulunanlar fotoğraf makinelerini ellerinden düşürmedi.
Güzel, çok beğendim, çok şenlikli.
I see there
Bütün kültürlerin bu festivalde bir araya gelmesi çok güzel.
Festivale katılan misafirler de oldukça keyifliydi.
Çok eğlendik. Pek çok grup var. Hepsi birbirinden ilginç.
Çok eğleniyoruz ve Türkiye'de olduğumuz için çok mutluyuz.
13. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali 7 Temmuz'a kadar çeşitli etkinliklerle devam edecek.